Canım çok sıkılıyor. En iyisi dışarı çıkıp okula gideyim. Ah, aşağı gitmek istemiyorum.
Ayçin, Ayçin.
Ay, ne oldu? Ay düştüm.
Benim de çok canım sıkılıyor evde. Bugün ne yapsak acaba?
O zaman okula gidelim mi?
Okula mı gidelim?
Evet.
Olur, okula gidelim.
Tamam. Hadi okula gidelim o zaman.
Boş ver pijama maskeleri. Hadi gidelim. Onlar kendi kalkarlar. <laughs>
Kalktım ya.
Hadi gidelim.
Tamam.
Kalkmama yardım eder misin?
Kalksana. Tamam.
Oo, bak ben spor yapıyorum. <laughs>
Ben de şöyle durabiliyorum.
Bacaklarım çok güzel dönüyor.
Ben de böyle durabiliyorum.
Hmm.
Bak.
Evet, sen bir ara jimnastiğe gidiyordun, artık gitmiyor musun?
Evet. Virüs olduğu için sona erdi. Bak bir de ben böyle durabiliyorum.
Hoppa! Oho! Bak nasıl dönüyorum.
Bak. Beni izle sen.
Gördün mü nasıl dönüyorum bak. Oo.
Benim hareketim daha güzel.
Ay, baykuş kızı düşürdüm.
Komik değil. Ay ne yapıyorsun?
<laughs>
Hadi gidelim okula. Hadi gidelim artık.
Bacağımı indirmeme yardımcı olur musun? Aa, teşekkür ederim.
Ah.
Hadi gidelim.
Hadi ele ele tutuşalım.
Hadi tutuşalım.
Geldik. Saklım burası.
Evet, geldik.
Ben de oturtmam.
Evet, ders dinleyebiliriz şimdi.
Hangi saat?
Günaydın çocuklar.
Günaydın öğretmenim. Günaydın, günaydın.
Evet, derslerinizi yaptınız mı?
Evet, evet, evet.
Ödevlerinizi yaptınız mı? Evet, çıkarın bakalım, ödev kontrolü yapacağım.
Hemen çantamdan gidiyorum. Ah, özür dilerim.
Hadi getirin bakalım.
<laughs> Çantam sırtımdaydı. Çıkarsam iyi olur.
Evet, getirdin mi? Getir bakalım.
Hı hı.
Getir Ayçin bakalım, kontrol edeyim. Hmm. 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 Evet. Sana aferin.